Değil mi? Tokalaşmasın. Geriden çekerek.
He he. Sen o şey yapacaksın.
Başla Ali abinle.
Hayırlı bayramlar sana.
Hayırlı bayramlar abi.
Bayram mübarek olsun.
Şeker abi, bir tabak şeker getirdim.
yirmi dakika, yirmi dakika gitmez mi? Gitmeye de bilmez lazım.
Başlattın mı?
He.
Tamam. Az geri dur adamlardan. Geçerek He, şöyle.
Bahçeye zaten çıkıyor. Geniş açı aldım, geniş açı full çekiyor.
Tamam.
Hala bu sene hakikaten.
Az geri dur. Telefona bak.
Bayram Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Bayram mübarek.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Hüseyin Burçak çek oğlum.
Hayırlı bayramlar. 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 Hayırlı bayramlar.
Beni iyi çek yani.
Hayırlı bayramlar.
Hasan abim bu.
Hayırlı bayramlar. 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 Hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun. Usta hoş geldin.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Orhan ne yaptın?
İyi sen bakın abi.
Makarna Makarna bu makarna.
Telefon çekme bayramlar.
Makarnayı karıştırma yürü.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Vay bombacı. Ben kaçıyorum.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Sağ ol, sağ ol.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Olun sizlerin de bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun.
Hayırlı hayırlı bayramlar.
Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun. Sağ olsun. Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
İyi çek beni. Sonra erken teyerim de.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sen de bayram mübarek olsun abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar abi.
Hayırlı bayramlar.
Çek herkes bak.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar Yaşar abi.
Mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar. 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 Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Hoş geldin.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Abi dünya gelen büyüyor aynen.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun gençler.
Hayırlı bayramlar. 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 Hayırlı bayramlar.
Mübarek, hoş geldin. Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun.
Bu da sanki böyle kamerayı alıyor.
Alsın çocuk hatıra olsun.
Hoş geldin.
Hayırlı bayramlar.
Hoş geldin bayram.
Hayırlı bayramlar. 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 Hayırlı bayramlar.
Çek böyle geçelim.
Böyle dur.
Bayram mübarek olsun abi.
Bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Var. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar Yılmaz abi. Çekir çekir. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar Bülent abi. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar Fenertaş. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Bak bir de drone uçuruyor. Tepede drone uçuruyor, görüyor musun?
Çekiyor.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar abi. Hayırlı bayramlar. İyi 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 bayramlar abi. İyi bayramlar. Daha yirmi dakika var.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı Hayırlı gençler.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar. Hayırlı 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 bayramlar abi.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Bayram olsun.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olsun. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Bayram mübarek olsun abi. Bayram mübarek olsun.
Yürüyelim ya.
Hayırlı bayramlar.
Ya kısmet ya bir daha olur.
Hayırlı bayramlar.
Şuradan çekersen çek.
Evet. O yüzü. Şöyle bir de çek ya. Yok. Orhan Baba.
Ben mi şöyle?
Yok. Ahmet. Benim.
Çocuklar da çek.
Oğlum bir kilo baklava alacaksın, geleceksin diyelim. Bıçağı istiyor.